Bunları burada kapalı olduğu için başında çoban yok. Salıyorsun.
Meraya da salsak bir yere gitmiyor. Şimdi birkaç gün sonra koruma altına alınacak burası da. Et üretirken bu etin kalitesine ve damak zevkine de bakmak lazım. Ne kadar uygun?
Evet.
İstediğimiz bir et mi? Lezzeti nasıl?
Herkese selam. Yine rüzgarlı bir zaman içindeyiz. Koyunlarla konuşan adamla ikinci bölümü çekiyoruz. Bu sefer Mera'ya gideceğiz ve aynı zamanda kendisi Akbaş yetiştiricisi. Şimdi bunun ismi ne? Şey, Ümit?
Çapar.
Çapar. Kaç yaşında bu?
İki yaşında.
Safkan bir Akbaş.
Evet.
Senin bayağı akbaşın var. Bir tane daha geliyor.
Evet var.
Onu ben alsam olur mu?
Olur.
Dur bakayım. Gel, gel. Bir tane de burada var. Böyle akbaş var. Bu dişi herhalde değil mi? Bu da erkek.
Erkek, o da erkek. Bu yatan dişi.
Şu yatan dişi bunlar. Bunun ismi ne?
Macar o, Macar.
Macar. Peki sen bayağı akbaş yetiştiriyorsun o zaman.
Tabii tabii.
Bunları satıyor musun? Yani yavruları olduğu zaman satıyor musun yavrularını?
Osman Bey, biz çok ticari amaçlı düşünmüyoruz bunları. Yani hediye şeklinde, yani bir masraf karşılığında veriyoruz.
Evet. Evet. Bir tane daha geliyor şimdi. Arkada da var bak. Onu bir şey yapsana.
Evet, o Yaman, Yaman o.
O Yaman.
Yaman. Oğlum gel bakayım.
Bu Yaman. Gene çok erkek var sende.
Bak bu da erkek.
Evet. Peki buralarda senin hani kurt çakal sorunun yok.
Yok.
Ama bu bir şey.
Merak ya, sevgi.
Merak, yani hayvancılığın küçük başın en büyük özelliklerinden bir tanesi.
Evet.
Köpek yetiştirmek. Kaç tane dişim var? Kaç tane anacım var?
Üç tane erkek, üç tane dişim var.
Üç tane erkek, üç tane. Hepsi ayrı kan mı?
Ayrı kan.
Farklı kanlar.
Farklı farklı.
Peki bunları çoğaltacak mı? Gene aynı seviyede mi hep tutacaksın?
Ayrı ayrı çoğaltıyoruz bunları. Hepsi ayrı. Yani bu dişinin, bu erkeğin eşi orada, onun eşi orada, onun eşi o yatan.
Onun eşi orada. Evet. Çok güzel. Maşallah çok güzeller. Bu getirdiğimiz erkek dedin sen. Evet dostlar, zaman zaman sizlerden geliyor. Hani e, neden çoban köpeklerini çekmiyorsun diye. Bu arada bana da bir tane Ankara'da hediye ettiler bir akbaş. Akbaşlar gerçekten çok güzel köpekler. Tabii ki karabaşlar da güzel köpek. Karayaka, sarıyaka var. Hepsi güzel hayvanlar. Ama böyle akbaşların o beyaz olmasından mıdır nedir? Ben böyle gerçekten bu hayvanları çok seviyorum. Gerçekten çok güzel hayvanlar. Bir de şey özellikleri çok güzel. Yani çobanlık özelliği çok güzel değil mi bunların?
Evet.
Bu savaşmış biraz herhalde, kavga etmiş. Kendi aralarında mı başka köpeklerle mi?
Yok, tele tele yırttırdı onu. Jiletli tele, jiletli yere tele yırttırdı.
Başka köpek, anladım. Oo, başka köpeklerle mi kavga ediyor bunlar zaman zaman yoksa?
Ya o köpekle de eder de şu an jiletli tele yırtıldı bu.
Ha, geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Evet şimdi dostlar, şimdi buradan Mera'ya gidiyoruz. Şu şampiyon koçları göreceğiz. Şimdi Mera'ya geldik. Mera'daki esas anaç sürüyü görmeye geldik. Koyunlar otluyor.
Başlarında çoban yok.
Evet.
Kendi kendine otluyor değil mi hayvanlar?
Aynen öyle.
Hiçbir sıkıntı yok.
Şu an koçlanıyor bak, o şampiyon olan koç.
Koçlama da var. Koçlama da var. Evet, koçları gördüm. Oo, çok güzel koçlama da var. Kaç ko- koç var içinde?
dört.
dört tane. Kaç? Toplam anaç?
yüz anaç.
yüz anaç dört. Normal. yirmi beş tane.
yirmi beş tane.
<clears throat> Genelde koçlamalarda yüzde kaç verim alıyorsun? Yani yüzde kaçı koçlanmış, gebe kalmış oluyor?
yüzde yetmiş beşi.
Yüzde yetmiş beşi. O yüz, kalan yüzde yirmi beşi de ikinci partiye atıyorsun.
yirmi beşi ikinci partiye aktarıyoruz.
Bak ne kadar düzgün bir şekilde söyledin. Yani kalkıp da işte yok yüzde yüzü koçlanıyor falan diye bir şey yok. Peki sana bu arada bir şey daha soracağım. Bu koçlama için flashing yapıyor musun?
Evet, bunlar şu an flanş.
Ne yapıyorsun flashing'de? Ne veriyorsun ekstra?
Arpa, mısır, kaba yem, yonca, çayır otu.
Arpa, mısır, kaba yem, yonca. Flashing'e şey de çok faydalı oluyor. Buğday da çok faydalı oluyor.
Evet, buğday da güzel.
Yani benim bir metodum var, belki duymuşsundur onu. Buğday, iki yüz elli gram buğday bayağı etkili oluyor.
Gel, gel, gel.
Şimdi dostlar aynı zamanda burada birinci İnegöl Festivali'nde birinci olan koç da burada değil mi şimdi içinde?
Gel, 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 gel. Evet, burada. Bak size doğru bakan.
Görebilir miyiz onu acaba? Hangisi? Bize bakıyordu, şimdi geçti.
Ben bunları bu tarafa doğru bir çevireyim.
Çok güzel bir koç. Hayvanlar tanımayınca tabii gidiyorlar.
Yabancıyı hemen ayırırlar bunlar.
Evet, evet, evet. Bunlar senin esas yetiştirdiğin sürü değil mi?
Evet, evet.
Koçlarda nelere dikkat ediyorsun?
Koçlarda fiziksel yapılara, e, anne ırklarına, baba ırklarına, yani soy kütüğüne.
Ne? Hani soy kütüğüne birinci derecede.
Tabii tabii soy kütüğü, birinci derece soy kütüğü.
Yani fiziksel yapıya ikinci derecede bakıyorsun o zaman değil mi?
Ya anne babanın soyu belli zaten, ondan sonra çıkacak kuzu da ona göre çıkıyor.
Şimdi mesela bak koçların burada kiloları da iyi. Bunlara özel bir besleme yapıyor musun koçlarda?
Tabii yapıldı.
Ne yaptın mesela?
Normal besleme yapıldı. Koçlar beş aydan beri şu an dinlenmede zaten.
Evet. Yani normal besleme derken mesela ne veriyorsun içeride?
Arpa, mısır, yonca.
Gene arpa, mısır, yonca, yani hep aynı yemleme.
Aynı aynı şey, yemleme değişmez.
Yani ekstradan böyle hani koçlamaya girecek diye işte bazıları yok yumurtayı kırıyor, yok bilmem pekmez veriyor, yok bir şey veriyor.
Yok yok.
Yani bu melas veriyorsun bir parça.
Melas veriyoruz biraz. Evet, melas.
Şu arkadaki koç, onu soktum yarışmaya.
O da girdi.
Derece aldı mı o?
O almadı ama o farklı bir koç. O İspanyol İspanyol Mernosu dediğimiz Karacabey ilk gelen Mernoslardan o.
Evet. Öyle mi?
Tabii o kırk, kırk üç yılında gelen Mernoslardan.
He. bin dokuz yüz kırk üçlerden gelen eski soy.
Tabii eski eski soy o çok. O İspanya'dan İspan yok o İspanya'dan üç yıl oldu geleli o.
Ama hala sen tutuyorsun onu yani onun. He.
Onu bu sene bir deneyeceğiz yani üç beş on neyse.
Farklı biraz.
Farklı.
Sende siyah merinos da var bir tane. Görüyorum.
Siyah Mernos, Mernos'un atası zaten.
Öyle mi?
Siyah koç İspanya'da, Extremadura'da onu gördük biz literatürde.
Evet.
Sordum ben hatta Karakoç Mernos'un atası diye. Yani kara, karadan ille kara o kan var yani.
Evet.
Mernos'ta ille siyah atar.
Şey, Türkiye'ye de ilk Osmanlı arşivlerine bakıldığı zaman bin sekiz yüzlü yıllarda Ukrayna'dan gelmiş. İlk Merinoslar.
Siyah mı? Ha, Mernoslar.
Yok, Merinoslar. Merinoslar ilk geldiği zaman oradan başlamış. Yani oradan gelip başlamış. Sonra hatta şeylerde yazıyor dokuz yüz elli tane mi ne gelmiş. Büyük bir kısmı ölmüş, yaşayamamış, çoğalmış oradan. İlk gelen şeyler Merinoslar öyle. Ama bu Merinoslar dünyada üç yüz çeşit varyetesi var.
Evet.
Ve dünyada en iyi adapte olan ırklardan bir tanesi. Ee, Avustralya'da tabii Avustralya'da mesela daha çok yapağı önemli. Yapağının mikronları çok önemli.
Ya bu da işte Türkiye zaten o zaman e, Mernos fabrikası kurulunca ithal yün ithalini önlemek için, yani en azından karşılasın diye Türkiye'de getiriliyor yün için.
Ee,
Ama bu hayvan hem etçil hem yün, yün olayı da çok.
tabii yüzde beş kıvırcık kanı var bunda.
Var. Var.
yüzde beş kıvırcık kanı var. Onun için boynuz atanlar mesela o kıvırcıktan geliyor boynuzları herhalde.
Tabii tabii tabii. Aynen.
Merinosların gerçi yurt dışında da Merinosların boynuzlusu var. Şimdi
Var, Macar'da da var Mernos boynuzlu güzel koçlar var.
evet. Macar'da da var, evet. Macar'da da var. Şimdi
Bunların hepsi kırmızı küpeli.
evet.
Yani e, elit sürü dediğimiz Mernoslar bunlar.
Elit sürü, evet, ari sürü belki.
Tabii ari. Bu on yıldan beri takip edilen bir sürü yani.
on yıldır e, şeyde şeyci.
Tabii en az on yılı geçti de Hara'dan Hara'dan aldıktan e, iki bin yedide aldık biz bunları Hara'dan annelerini.
Nereyle, Hara'yla mı çalışıyorsun? Evet.
Babalar da Bandırma araştırmanın koçları zaten. Hep öyle değiştire değiştire gidiliyor.
Bandırma halen iyi koçlar yetiştiriyor ve Bandırmadan alınıyor halen, değil mi?
Alınıyor, alınıyor.
Yani her sene açık arttırması yapılıyor.
Evet.
Onlar da şecere tutuyorlar benim bildiğim kadarıyla.
Tutuyorlar.
Ama sanki senin hayvanlar Bandırmayı geçti mi acaba? <laughs>
Ya şimdi o zaman kendini met ediyor derler. İnsanlar kendi karar verecek bazı şeylere.
Evet. Gel gidelim peşlerine bari. Hayvanlar tabii tok oldukları için yerinde de durmuyor şu anda. Biz de tabii yabancı, evet yabancı olduğumuz için ondan dolayı da biraz hayvanlar gidiyor.
Bir de yabancıyı çok hisseder. Bak bu mera da şey,
Evet, güzel bir mera.
yapay mera.
Öyle mi?
Tabii.
Ha, ben zannettim.
Flora bak, üç gülü var içinde.
Evet. Karışık.
Karışık.
Yonca da var içinde. Bak bu yonca.
Karışık bak, üç gülün çeşidi var. Tabii bak bu da yonca. Bu yonca bu.
Yonca da var, evet. Hem kırmızı yonca var hem beyaz yonca var içinde. Bunları burada kapalı olduğu için başında çoban yok. Salıyorsun.
Meraya da salsak bir yere gitmiyor. Şimdi birkaç gün sonra koruma altına alınacak burası da.
Ha.
Mera açılınca. O yüzden e, şimdilik burada otlatıyoruz.
Öyle mi? Burada otun büyümesi sağlanacak.
Evet.
Ondan sonra balya yapacaksınız.
Sonra balya yapıyoruz bunu biçip.
Kaç balya alıyorsunuz dönümünde? Var mı öyle bir şeyin?
yirmi yirmi beş değişiyor.
yirmi yirmi beş balya alıyorsun dönümünde ve zaten sana yetiyor fazla fazla.
Dönümüne.
Değil mi? Bütün kışı yetiştirmeye otlatıyorsun her gün.
Ya bir de otlatıyorsun. İki biçim alıyorsun. Bir de otlatıyorsun. Bir, bir yılda otlatıyorsun.
İki balya mı, iki biçim balya mı alıyorsun buradan yoksa?
İki biçim ama ondan ya biçebilirsin de bir de otlatma, yani suladıkça yazın da büyüyor bu.
Yazın da yeşil olarak otlatabiliyoruz.
Evet. Yazın burada kuraklık olmuyor mu fazla?
Kuraklık oluyor ama bizim suyumuz yakın olduğu için bu dinamayla tek tabancalar var ya, onlarla suluyoruz.
Su çekiyorsun. Evet. Evet. Çok rüzgar var. Hadi geçelim tekrar çiftliğe. Şu otlayan şeyleri görelim. Hani koyunları görelim. Ondan sonra da yavaş yavaş e, toparlayalım. Karacabey Merinosu'nun ne kadar Marmara bölgesi için. Bir de sana bu giderken bu arada şeyi de soracağım. Şimdi maalesef bizim Marmara bölgesinde biraz çorba yaptılar hayvanları. İşte adam Karacabey Merinosu alıyor, arkadan Tahirova Koç'u alıyor, Kıvırcık alıyor, Ile-de-France alıyor, Suffolk alıyor, çeşit çeşit.
Evet.
Ve bakıyorum sürüler çok karışmış vaziyette. Sen buna ne diyorsun? Yani senin düşüncen ne?
Onlar zahmetli oluyor. Doğumları bir tutmuyor. Yani ilerli gerili doğumlar işte bakıcıyı yoruyor.
Bir de her hayvanın şeyi farklı aslında. Yani çiftleşme süreci farklı, sezonu farklı olabiliyor.
Tabii tabii yani onlar da var. Onlar çok besiye de çok uygun olmuyor yani.
Olmuyor değil mi?
Olmuyor. Besiye de çok uygun olmuyor.
Evet, evet.
Yani meracılıkta çok zorlar. Bir o yana biri bu yana gider. Sürü takibi yapmazlar.
Şimdi arabaya geçelim de giderken sana bir soru daha soracağım şimdi. Şimdi Suffolk gibi, Ile-de-France gibi, işte Merino Landschaft gibi et ırkları var, yabancı ırklar var. Bu yabancı ırklar içinde tabii ki mesela Suffolk hep konuşuruz ya, çok iyi bir etçil hayvandır. Fakat Karacabey Merinosu'nun kalitelisi de çok iyi bir hayvan. Yani bunu göremiyorlar insanlar bence.
Osman Bey sen şimdi hayır şu, şu var bak. Burada et kalitesine de dikkat etmek lazım. Şimdi biz bunu niye üretiyoruz? Halkımız için et üretiyoruz mu?
Evet.
Halkımız için et üretirken bu etin kalitesine ve damak zevkine de bakmak lazım. Ne kadar uygun?
Evet.
İstediğimiz bir et mi? Lezzeti nasıl?
Evet.
Ona dikkat etmek lazım. Şimdi etçil ırk üretelim hep. Ama bunun et kalitesine de bakmak lazım.
Evet.
Mesela Avrupa'daki yenen etten, yani şöyle diyeyim sana, onların damak zevki, yemek olayları farklı. Bizim Türk milletinin kültürü farklı, et kültürü daha farklı. O damak zevki, o yağ oranı falan filan onlar hep.
Evet. Ağızdaki amino asit değerlerimiz farklı, lezzet şeyi farklı ama benim orada anlatmaya çalıştığım canlı ağırlık artışı olarak da mesela senin verdiğin rakam, senin verdiğin heh,
He. Şimdi ben isim vermeyeceğim. Dedi ki şu ırkla Mernos'u kantara koyabilir misin? Buyur abicim dedim, koyalım hemen. İstediğin şekilde de bak. Doğumlar aynı olsun. Aynı gün doğsunlar. Aynı emne bakalım.
aynı gün,
Aynı günde keselim, görelim.
aynı şartlarda tek ya da ikiz.
Ne dedi bana? Arkadaşım biri bizim köyden.
Evet.
İki kilo geçti Mernos dedi. Ne oldu dedim, ne dedim ben sana?
İşte burada hep şunu söylüyorum.
İki kilo geçti Mernos.
Irkın aslında ırkın kötüsü yok, bakıcının kötüsü var diye hep söylerim ben, biliyorsun çobanın.
Evet, evet, aynen öyle. Bakımla alakalı.
Bakımla bir de genetikle alakalı. Yani şimdi sen genetiğini,
Osman Bey ben önce şunu derim. Önce genetik, ırk, sonra bakım.
evet.
Bakımı herkes yapabilir.
Bakım olmazsa olmaz diyorsun.
Bakım tabii ki olmazsa olmaz.
Yani bakımı herkesin yap ama herkes bakamıyor ki.
Herkes ırk geçiremez eline.
Güzel ırk olmayabilir ama bakım senin elinde olan bir şey.
Herkesin yapması gereken bir şey ama maalesef adam gidiyor en güzel ırkı alıyor, bakımı yapmıyor, hayvan rezil oluyor.
Yapması gereken.
Hani şeye, Köroğlu meselesi gibi.
E ben ineği merayı satmadım sana demiş ya.
He.
İneği sattım merayı satmadım demiş. Ya da ambarımı satmadım sana demiş.
Evet. Evet, aynen. Aynen.
Ben şunu da yaşadım. Dört kişi kamyona elle yükleyemeyen dört kişi koyunu zor koydu arabaya.
Evet.
Bursa'nın bir ilçesine sattık.
Evet.
Bir yıl sonra ben bu işi yapmayacağım, alır mısın? Bakalım alırız dedik. Koyunları bir kişi alat arabaya. Aynı koyun. Ne oldu?
He, o kadar kilo vermiş.
Ne oldu? Dedim sen benden aldığın hale getir o zaman alırım dedim ben de.
Tabii. Tabii.
Benden aldığın hale getirirsen alırım.
Adam mahvetmiş hayvanı, ondan sonra diyor alır mısın diyor.
Mahvet. Evet.
Doğru söylüyorsun. Çok doğru. Şimdi burada devamlı böyle rüzgar oluyor mu yalnız?
Yok.
Bu
Şimdi yağmur hava yağacak. Bu lodos yağmur getirdiği için üç gün eser böyle.
onun için
Üç gün sonra bu sakinler.
üç gün esiyor.
Yağdıktan sonra bir daha sakinliğe normale dönüyor.
<clears throat> Evet. Çok ciddi bir fırtına var yani. Bu fırtınada da <laughs> çadırın ne kadar sağlam olduğunu da görüyoruz aynı zamanda.
Evet, evet.
Şimdi salacağım mı? Şöyle bir görelim mi hayvanları dışarıda?
Saldık mı ta öbür başa giderler.
Ha? Ha?
Saldık mı öbür başa giderler.
Getiririz beraber ya.
Öyle olur.
Dostlar bu arada tam koyunlar dışarı çıkacaktı meraya ama bir müşteri geldi.
Var var.
Dur biz de girelim.
Bunlar on aylık bir yaş.
Dolayısıyla ayağımız da uğurlu geldi herhalde. Hadi hep beraber dinleyelim, seyredelim.
Bunlar daha hiç salınmadı koyunlara.
Evet, böyle kapatalım. Biz hem, hem sohbetleri dinleyeceğiz hem de böyle uzaktan seyredeceğiz bakalım. Kendileri görsünler.
Şu hayvan az şu hayvan bayağı iyi ama tüylü bu da.
Bu, bu.
Kaba tüylü.
Abi kaba tüy değil. Bunların kuzu tüyü daha kırkılmadı bunlar.
Yani hayvanın kırkımı gelmiş de kırkılmamış yani.
Kırkılmadı. Bir, o, bir tanesi kırkıldı orada.
Şu üç yüz yavrusu değil mi?
Ha o üç yüz. Bir tane daha o yandaki.
Bak tanıyorum ben de artık.
Bu üç yüz.
Maşallah, subhanallah. Şu da üç yüz. Şu da üç yüz yavrusu. Gerçekten çok güzel hayvanlar maşallah. Allah nazardan söylesin.
Allah'a emanet.
Bunlar da dişileri onlar. Dişileri.
Anladım.
Bunların hepsi dişi.
Usta seninle görüşmüşlüğümüz var mı bizim?
Ben de işte seni yabancı gelmedim bana.
Ha, aynen.
Daha önce sanki gördüm.
Bir de koçlara bakalım bakalım abi. Şu aradaki belki bir de koçları da gören mi? Bunlar tokları gördük bak. Bir de koçları da gören.
Orada adam vardı ama bak şu karşı yeri görüyor musun burada?
Daha nerede? İleride mi? İbrahim sana iyi bak bak.
Bak İbrahim. Daha karşıda büyük bir çiftlik var. Ha, orası.
Ha evet. Aynen.
Bu yoldan gideceksin. İleriden sağa döneceksin. Doğru onun önüne gidiyorsun zaten.
Ha, demek ki yazı olan yer.
Ha yazı olan yer.
Tamam.
Orada birader orada. Galoşları hiç çıkartma. Oradaki fiyatlar yüksek. Orası şirketin, burası benim kendi şahsımın. Orada on iki ise on ikidir. on beş ise on beştir. Pazarlık yapamazsın orada, onu da söyleyeyim.
Alaga. Bak abim buraya geliyor.
Ali, orası şirketin, oraya da ben bakıyorum.
Burada.
Burası benim kendi işletmem. Burası benim kendimin.
Ha, burası kendi işletmem diyor.
Orada bak şöyle yapıyor. Osman Bey de şey Pega'yı da bilir.
Alaga mı?
Pega'da da öyledir. Bak şimdi sana şöyle bir şey söyleyeyim ben.
Evet. Günlük hesaplar.
Yani e, oradaki bak böyledir.
İyi bak buraya. Bak ne diyor? Bu Pega'nın Pega'nın şeyi Karacabey koç fiyatları diyor. Bak üç aylık altı bin lira diyor.
Evet.
beş aylık, sekiz aylık dokuz bin lira diyor. Pega'dan bahsediyorum, şirketten.
Evet.
dokuz aylık on bin lira. on aylık on bir bin lira. Burada on aylık dokuz bin lira. Bu, bu listeye göre satış yapılıyor orada.
Şimdi sen şu baba tüylü biraz da bu koç kaç olur mesela?
O koç o on bir aylık kırpmadım.
Bu ta tüyünü kırpmamışsın sen mesela. Bunun hiçbir şey kalmaz mı? Biz hayvancıyız mesela. Biraz şimdi kırpırsan ben sen belli olur mesela beş dakikada.
Kalır onu.
Şöyle inceldi. Bunu tüyü kırpırsan zaten yarı, yarı yine aynı Ümit abi bak. Ben hayvancı biz uğraşıyoruz. Şimdi bir kırpsak yarı yine aynı bu hayvan. Biraz da kaba tüyü bu. Ben az ayağı farklı gibi yani mesela de.
Sen onun bileklerine şeylerine iyi bak. O bunlardan büyük. Onlar bak iki tane iki tane de dişisi var, gel bak.
Şimdi bak ben ondan değil Osman abi. Ben bir dakika bak Ümit abi şu koyun biraz daha kaba tüylü bak bizim orası soğuk ben onun için şey yaptım buna. Bu öbürküler gibi değil bak kaba tüylü.
Bak sen şimdi bak eşinin biri bu, biri karşıda bak.
Kıvırcık melezi bak.
İki dişi bir erkek. Onlar denemek için salındı. Üç tane doğurdu koyun onu bak. Biri o, ikisi de o bak, farklı. Ben sana burada hiç abartıya gerek yok. Bu dişilerin eşleri de bunlar bak. Bunlar bak. Bak dört tane. Beş tane onlar. Bak biri orada iki, dört, bir de orada var beş tane. Onlar da bu dişilerin eşleri. Bunların eşleri, bu, bunlar on, ondan ufak. İki ay ufak bu. Bu boylar. O bir tane orada büyük. Bir tane büyük var orada.
Onlar bak Ümit abi şimdi biz şimdi bak şunlar biraz daha tüyü e, kısa ince.
Ötekiler bir boy, onlar da öbür tarafta.
Bu biraz kıvırcık bir kıvırcık bak bu şu.
Abi tamam onu alma, alma onu.
Kaba tüyü. Onu ben şöyle almak için biraz daha onu ayırmak için. Bizim burası soğuk bak soğuk.
Sen sen onun ön omuzlarına bakıyorsun. Ne soğuk ya, koyun soğuktan korkmaz abi.
Bak soğuk e, kuzu bak doğudan da bak tüysü oldu mu koyun yakalanıyor böyle üşüyor maraz kapıyor ondan sonra gelişmiyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O onu kırkacaksın, tüyüsü kaba kalsın. Sana iki bin lira fark verip onu geri alacağım ben senden. Hadi böyle bir satıcı bul bana. Onun tüyü senin istediğin gibi çıkmasın. Bana getir, iki bin lira üstüne para vereceğim sana ben.
Ya zaten burada bunun
Şu tüy şu mesela.
Kardeşim o kırkılmış, sen şimdi nasıl çobansın?
Değil değil sağdaki değil bak arada arada bak.
O kuzu zaten bak.
Şu ha.
O kuzu da. Onunla, o bunların eşi. Bunlar on on bir aylık artık, yani kuzu tüyleri üstünde. Kırkılmadı. Büyüdükçe öyle oluyor.
Şimdi Ümit abi bak şu biz çiftliğe bak bakayım ben mesela şu mesela biz en son kaç olur?
Bak oraya da bak.
Ben sadece alsam on beş yirmi gün götürmem. Dediğim gibi yolda adam bizi yakalarsa çevirirse ben sıkıntıya giremem yani.
Yani. Bak sen tüyüne bakıyorsun. Tamam saygı duyuyorum.
Ben biraz kıvırcık bak ben de koyuncuyum ben.
Bak başka bir şeye bakmıyorsun. Bak sen onun ön omuzlarına bir baksana abi. Tek omuzlu var mı burada? Buraya bakacağım, buraya. Tek omuzlu var mı, böyle destere gibi oluyor kimisinin sırtı, anladın mı sen?
Evet.
Tek omuzlu. Var mı burada? Bu et yapmaz öyle olursa. Böyle olursa et yapar. Sen buna et almayacaksın mı?
Evet. Evet.
Ön omuzları güzel olur.
Bunun annesi, bunun anasını biliyor musun sen? Annesini.
Ya bilmem mi koyunu? Bak şimdi ben sana öbür sürüyü göstereceğim evde, koyunlardan soğuyacaksın sen şimdi.
Bunun bize süt de lazım bak Ümit abi. Süt. Bak bir dakika sen, sen mesela sen bize tuhaf geliyor da iki tane kuzu doğuruyor koyun. Sütü olmadı ben ne yapayım bunu? Takviye mi yapayım?
Ya Osman Bey, ben Türkiye'den bende farklı bir insan var mı?
Osman abi biz
Bir dakika söyle.
Sen görüyorsun da sen Türkiye'nin duayenine gelmişsin.
Ben bir şey demeyeceğim sana.
Koyunlara konuşan adama gelmişsin. Sen burada şu gördüğün sürüden ben gözüm kapalı bak böyle gider. Bu sürüden böyle alırım. Sen tüyden bahsediyorsun. Sen tüyle ne alakası var?
Osman abi bize süt de lazım. Bak şimdi iki tane kuzu doğurdu.
Ya süt olmasa bu koyunun iki, üç yüz diyorum sana ya.
Ya bu adam bak bu elli yıllık bir genetik ırk.
üç yüz, üç yüz yaşı sen değil mi?
üç yüz eşi abi, eşleri burada baksana ya.
Sütü sütü üç yüz nasıl besliyor koyun?
Bak ikisi orada, biri burada. Onlar farklı zaten.
Besler mi üç yüz?
Beslemez bize de iki,
Farklı bir cins yani sen
Yok yok.
üç de, üç, üç de doyuyor, bizim de doyuyor da iki tane
O ayrı salındı deneme. Biz üniversitede çalışıyoruz.
Ya bunlar da bunlar da
kuzu rahat besler olur.
Annesi de öbür sürüde bak, orada bir sürü daha var.
bunlar da hiçbir süt sorunu yok. Bu onlar
Irkı da olacak mesela.
Şimdi oradan giriyoruz biz.
bitmiş. Süt sorunu yok.
demin farkına
Bak kafanıza
Orada bir
vardım ama
takıyorsunuz gidip abuk subuk
sürü var, gördün mü? Ha, ha
yani bile bak
farklı farklı ırkları,
işte oradaydık.
ayrımda.
yani et mi yapıyorsun sen?
Sen o koyunları görsen hiçbir yerden koyun almazsın.
Biz vallahi ayakta satıyoruz. Et bet değil Osman abi. Eski üzümlü.
Ayakta satıyorsun da
Eski,
Öyle bir koyun
yani etlik
eski üzüm.
mesela beş lira on lira alma şansın
kuzuyu ayakta satıyorsun değil mi?
on bin lira tanesi.
Evet, kurbanlık gibi.
tanesi
E tamam işte bunlar eğer istiyorsan kaliteli koç, bunlar kaliteli koç.
on bin lira. Bunlar var altı bin lira. O sürüden bölünme.
Boynuzlu mu istiyorsun, kurbana mı çalışıyorsun?
Biz boynuzlu aldık.
Ha,
Bölüm olur.
Evet, kurbanı satıyoruz.
boynuzlu.
Kabak.
Bak ben sana söyleyeyim, benim ben olsam burada hangisini seçerim diye naçizane olarak.
Sen gö gö sen göster bakalım şeyin. Sen çok ayrı bir şey.
Tamam ben sana göstereceğim. Ben sana göstereceğim şimdi. Tamam ya önemli değil, ben sana göstereceğim.
Bak
Dur.
Biz iki sürü görüyoruz.
burada cılız kuzu var.
Benim bir tane burada hayvanım var. Ben sana onu şey yapacağım.
Daha nerede?
Dur.
üç yüz eşi bak. O bozuk olsa ben oraya alır mıyım?
Dur bakayım bu mu?
Ben bunların hepsini damızlık bıraktım kendime şimdi.
Şu muydu üç yüz yavrusu şey Ümit?
He o.
Bize üç olmasın abi.
Bu soldaki soldaki.
Üç, üç, üç,
Ha?
Solda soldaki.
üç doğuran hiç olmasın.
Şuradaki değil mi?
Aha o.
Şu bak.
Üç olmasın Osman abi. Üç yazın sakın olmasın.
üç yüz yavrusu işte.
Aslında iki bile zor da üç olmasın.
Bu üç yüz eşi. O üç yüz eşi.
Niye üç olmasın?
O gördüğünüz üç yüz eşi.
Yok yok. Üç tane, iki tane olsun, sağlam olsun.
Dişileri de burada.
Hayır, üç yüz yavrusu demek üç yüz doğurmuş demek.
Peki e, ırk olarak
Senin koçundan çıkan
Kendi doğuruyor.
sizde bunu da genetik olarak mı yani
dölünden hayvan üç yüz doğmayacak. Genetik olarak
Aktarıyor.
İşte üç doğuran oluyor, bizde de oluyor da ona koyun bakıyor, bakmıyor,
üç yüze e, devam ediyor, yavrusu devam ediyor değil
Bak şimdi
zorlanıyor.
mi?
Gerek.
e sen e, eğer koyunun bakamıyorsa zaten genetik
bunlar üç yüz doğdu değil mi? Şimdi bunlar tek yapabilir.
Ha bakıyor, bakmıyor.
özelliği yok. Ama bunun
Mesela biz buradan koç alsak.
Üçüncü kuzuda ikisi de üç yüz yapacak onların bak.
annesi bunun annesi demek ki bu üç yüz yavruyu büyütmüş.
İkinci veya üçüncü kuzuda.
Bu önemli. Onu anlatmaya çalışıyorum sana.
Anladın mı?
Ya o büyütür mesela, bizde de oluyor üç doğuran ama büyütür mü hayvan çok zorlanıyor.
Onlar şu anda yaşında iki ay sonra koçlanacağım bunları.
Bakana bilmiyor.
Gelenekçilerle bu konuda anlaşmak çok zor.
on dört aylık olunca. Bunları da öyle bak.
Çünkü genetik
Omuzları görüyor musun? Bak bak bak.
Ha.
Sen böyle omuz göremezsin.
potansiyelin ne kadar önemli olduğunu ben
Ha ikiye bölünüyor.
Ha.
Bu, bu yani değil mi?
anlatamıyorum. Şimdi bu üç yüz yavrusu, her üç yüz
Hı, tabii. Nereden alırsan al böyle
Üç
iyi değil.
al.
şu mu? Üç şu mu?
Şu üç yüz yavrusu bak bu.
Aradaki bak farka bak.
Bak.
Şu, şu kalınlığa bak Osman abi de şuna bak.
Hiç önemli değil ama bak bu onunla aynı yaş değil. Bu, bu daha büyük. iki ay daha büyük dedi sana.
Yaş olsa da bak ge
Ben dinliyorum bak uzaktan. Bu iki ay daha büyük.
geniş bak. Onun ben çapını şimdi Ümit abi söylemese de bak şu çapı önü arkası geniş. Şu hayvanın önüne bak arkasına bak ince yani. O da var. Doğru hayvan da yapı biraz da yapı önemli.
Hangisini?
Şunu üç doğurmuş Osman abi. Bak şunun biraz yapı.
Ama ay olarak o ondan üç ay küçük ki.
Ayla alakası yok. Sen sen bana demin tarif ettin.
Ben dedim iki ay küçük dedim.
Omuz genişti. Arka bak onun arkada dar, omuz da dar. Üç doğursun olacak koyun mesela. İki tane olacak, yapılı olacak yani.
Ha. Ö- Önder onun ha.
Dar. Ama sen, sen Ümit abi şunu şöyle bir şey.
Ya sen çıksın hayvan onun önü.
Ya omuzlara baksana, görmüyor musun?
Gör.
Ben sana şimdi orada tek omuzu da göstereyim çiftlikte. Sen omuzu bilmiyorsun daha bak, onu da göstereceğim. Sen tek omuzu çift omuzu bilmiyorsun ya.
Ya tek omuz genellikle kıvırcıklarda oluyor. Bak arka geniş oluyor.
Bak.
Tek omuz.
Bunun nesi dar? Ben göremiyorum bundaki darlığı. Bak. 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 Hayvanın salına bak. Daha küçücük hayvan bu.
Sonra hani onun bir genetiği var zaten. Bir genetik yapısı var.
Ben üç doğurmuş istemiyorum yani bunlar. İki doğurmuş sağlam.
Ya ben al demiyorum sana, gösteriyoruz biz sana.
Anladım canım da.
Bu da üç yüz herhalde. İkiz mi bu?
Yok değil o.
Tek mi?
O tek.
Bu en büyük bu yaş olarak herhalde değil mi? Yaş olarak.
He o büyük. O bu dişi,
Evet, bu büyük.
Kaç aylık Ümit abi?
o on iki aylık o.
Bir yaşında.
Tabii o dişiler onun eşi zaten bak iki tane de orada var.
Evet, birbirlerine benziyorlar.
O iki tane onun eşi.
Ha.
O çok mesela bizde boynuzlu yok. Onu ben bırakmak istiyorum. Annesi orada, kardeşleri burada. Biz hani ırka şey olarak kan uymasın diye de uğraşıyoruz.
Ha, zaten abi hep aynı aynı yaptık.
Anlıyor musun? Ben şimdi Bandırma arasından koç alacağım mesela.
Yani iki üç kuzu damızlık attığımızda eşleşmesin diye mutlaka bir iki senede koçu değiştirmek lazım.
Seneye İnegöl'de gösteriye gelir bu.
Bak ben sana bir daha bir şey göstereyim. Sen şimdi doğru yere geldin de ben sana öyle demeyeyim.
Göster Ümit abi. Göster.
Bak şimdi bu kısa çene. Bu koyunların içinde kan uyuşmazlığı var. Kardeş kardeşe denk gelmiş. Bak kısa çene çıktı.
Geme diyorlar biz ona.
Ha, A G B diyorlar.
Alt çene kısa.
Şimdi değil, bak burada melezler var beş altı tane.
Kendi hayvanından saldığın için oluştu. Biz de böyle
Onlardan çıktı o. Bak burada melez koyunlar var. Karacabey kıvırcıkları var burada. Onlar belli zaten. Bak şu bakan koyun, bak şu duran koyun. on tane burada kırma koyun var diyeyim sana. Ama bunlar eli sürüde. Bunu mesela ben vermem sana. Neden? Kurbana keseceğiz. Ya da adak keseceğiz gidecek.
Aynen.
Tabii ki kesime gidecek o.
Nasıl gerek?
o zaten yayılamaz mesela. Biz bunu aldık damda bakmayacağız.
Yok.
Hayvanın, hayvanın içine.
Bak annesi de burada onun.
Hayvanın içine saldık yani. O alt çeneyi ben zaten biliyorum. Geme derler bizim ona eski.
Aynen.
Ha, aynen aynen.
O yani hep de kana uçmaz. Ondan oldu yani. Akraba şeyinden.
Tamam. Allah senin cezanı ver.
Evet. Koyunlar merada. Yapay mera tabii ki burası. Ama karınları tok, otlamak istemiyorlar pek gördüğünüz gibi. Çünkü niye? Karınları tok. Sabah otlamalarını yapmışlar. Heh, şimdi birazcık yavaş yavaş oturmaya başladı. Maalesef çok rüzgar var. Şöyle dönelim bu tarafa doğru, hayvanları da görelim. Gel, gel şöyle.
Bak koyunun bir özelliği de lodosta hep lodosa karşı koşarlar yani.
Evet, evet. Gel. Bak bunu da öğrenmiş olduk. Koyunlar lodosa karşı yürüyorlar. Evet dostlar. Bir programın sonuna daha geldik. Size şampiyon koçu gösterdik. Uzaktan da olsa. Hayvanlar merada olduğu için alamadık. Bir takım çekimler yaptık. Farklı şekilde bilgiler almaya devam ettik. Evet, Ulubat'tan, Karacabey'den hepinize sevgiler, selamlar. Koyunlarınız, keçileriniz, kuzularınız, oğlaklarınız, tüm hayvanlarınız ve sizler sağlık içinde olun. Sevgiyle kalın, güzellikler içinde kalın. Hoşça kalın.